Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Symbol iki bin on üç model arabaya ait, yani iki bin on üç iki bin on yedi sanırım modellerle uyumlu diye biliyorum. Bu havuzlu paspas aldık. Markası Sahler dört buçuk D Ultra Plus diyor, böyle özelliği var. Arkadaşlar bu üç D ve dört buçuk D arasını biraz araştırdım. dört buçuk D biraz daha detaylı formu, işte paspasın olduğu yeri daha detaylı yapılanmış. üç D'nin bir tık daha iyisi gibilerinden yazıyordu. O yüzden dört buçuk D'yi aldım. Sahler marka, Refref marka da vardı. İkisinden birinden almayı düşündüm. Bu markaya karar verdim. üç D dört, dört buçuk D arasında çok fark yoktur. Sonra yorumlarda da bunun biraz ince olduğunu okumuştum. Ee, orijinal paspasları kalın plastikten olduğu için biraz daha ince gelebilir. Fakat bu kenarları böyle havuzlu olduğu için havuzlu paspas diye geçiyor. Bir de şu klipsleri de mesela mevcut. Benim arabada klipsler kaybolmuş. Klipsleri yok. Klipsler de dahil demişlerdi. Bu şekilde e, arabanın içinde biriken pislik, kumun daha kolay temizlenmesi ve arabanın daha az süpürmeye ihtiyaç duyulması için aldık. Şu da bagaj havuzu paspası. Bagaj için olanı biraz daha marka fark etmez diye şey yaptım arkadaşlar. Çünkü bagajı için mesela bazıları kokusunu beğenmiyordu vesaire, yani ayak paspaslarının. Bagajda olan o kadar etkilemeyeceği için onu biraz daha uygun fiyatlısını aldım. Şöyle ben bir açılışını yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde çıkartalım. Ben de arabayı daha temizleyip bunları koymam lazım. Daha koymadım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Daha rahat gözüksün. Evet, şöyle bir poşet içinde geliyor. Poşet açık. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, biraz e, arabanın içindeki paspaslara göre biraz daha sert ama hafif böyle pütürlü bir yapısı var. Hani kaydırmaz gibilerinden. Şurada klips yerleri mevcut. Şöyle. Arkada da yine kanallar, çukurların yerleri var ve şu e, kaymaması için çıkıntılar var. Yuvarlak saplama gibi. Şunu şöyle koyalım. Evet. Şöyle klipsler de çıktı arkadaşlar içinden. Şöyle yakından göstereyim. Bir poşet klips var. Bu çıktı arkadaşlar. Bu bunun karşılığı. Şöyle göstereyim. Arka kol, arka koltukların olduğu yerlerinki bunlar. Şimdi şöyle çıkartalım. Evet. Bu e, sürücünün yanındaki koltuk diye tahmin ediyorum. Şurada Sahler yazıyor arkadaşlar. Öyle çok koku, amşan bir koku şeyi yok. Şurası biraz şey olmuş. Şöyle koyalım. Şoför yeri de bu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şoför yeri, şu ayak dayama yerinin falan olması beni cezbetti. Çünkü normalde oraya hep ayak geldiği için ve orada paspasın uzanmadığı için. Onun haricinde burası sahler diye yazıyor yine. Yine arkadaşlar kalitesi dediğim gibi o yorumlarda yazılanlar gibi kalın plastik değil ama çok da kalitesiz durmuyor. Gayet iyi duruyor bence. Ve şey mat bir rengi var. Tutunması için şu arkalarında yine aparatlar var. Klips yerleri var. Burada gördüğünüz gibi bayırı gibi yer yapmış. Bu şekilde. Bunu nereye koyuyoruz? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ha bu tabi tabi tamam. Bu da arkadaşlar arka koltuktaki bu şat yeri var ya, oraya olması lazım. Evet. Bunların şöyle geçmesi var. Şöyle arkadaşlar. Sanırım bunları takıp öyle orta yolu bulacağız. Evet şöyle orta yolu bulacağız şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kancaları kamerada çıkıyor sanırım. Şu gekmeleri şuralara takıp orta yere de böyle monte ediyoruz. Ben şu an takmadım daha. Ben bunu taktıktan sonra arabanın içindeki halinde videosunu size göstereyim. Şunu da çıkartayım şimdilik. Bunu merak etmiştim. Sonradan anladım. Çok kötü değil bence ama fiyatları biraz yüksek gelebilir. Şu klipsler de böyle gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buna. Bu böyle poşet içinde geldi. Şöyle bir açalım diğer tarafından. Uzun süredir almayı düşünüyordum. Arkadaşlar bu biraz şöyle katlı durduğundan biraz şuralara iz olmuş. Şöyle. Ben de bunu koyduğum yere biraz katlı bırakmıştım. Şurada elli sekiz bin on iki yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Şurası da yamulmuş şu şekilde. Bunun havuzlu kenarları yine mevcut ama biraz da yaypan yapmışlar. Bu biraz daha diğerine göre daha ince gibi ve daha biraz daha yumuşak arkadaşlar. Bunlar biraz daha sert. Bu biraz daha yumuşak. Şu şekilde. Marka modeli üzerinde yazıyordu uyumlu diye. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle yan yana koyayım ikisini. Şöyle görün. Bunlar da mesela sahilerde set olarak satılabiliyor. Ama sahillerin bu bagaj olan paspası, bagaj forması daha pahalı diye ben ucuz modelini seçmiştim. Bu da en azından içeri herhangi bir ufak tefek ıslaklığı vesaire ve işte tozu tozu pisi engeller, en azından arabanın kendi bagaj halısına zarar vermez diye tahmin ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları açtık. Ben bunları arabayı temizleyip koyarsam videonun devamında onu da ekleyeceğim. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Biraz karanlık gözükmüyor. Yani tam uydu. Şu orta göbek biraz büyük. Şöyle göstereyim. Biraz şişkin duruyor. Şu arkada benim şu klipsleri de yok. Hani belki fulllerde vardır. Öndeki klipsini taktım. Klipsler burada var. Fazla fazla. Şu şekilde. Fazla gözükmüyor ama tam yerine uygun şekilde oldu. Sadece ortası biraz şişkin şu anda. Şöyle önü göstereyim.
Şu öndeki gördüğünüz gibi klipsleri taktım. Kapağını taktım. Şu şekilde tam oldu. Şöyle göstereyim. Şu ayak koyma yeri falan tam ama tam biraz karanlık duruyor, arabanın içi gözükmüyor şu şekilde. Hemen bagajı göstereyim arkadaşlar. Bagaj bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar. Şu kenarları falan hepsi tam bu şekilde uydu. Orada benim bijon anahtarı var. Şu şekilde. Bagaj tam oldu. Şöyle. Buradan yine göstereyim ben size. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Burası biraz daha aydınlık. Burası daha güzel gözüküyor. Dediğim gibi klips yerleri benim arabada yok. Belki full modellerde vardır. Klips delikleri var hepsinde ama sade e, şoförünki oldu. Hepsinde olsa hem de ayak e, geldiği zaman kaymazdı. Şu şekilde. Ben beğendim. Tam oldu. Ölçüleri tam. Arabaya tam bu şekilde uydu. Şu an ilk izlenimlerim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Mesela orijinaller biraz daha kalın. Gördüğünüz gibi. Hatta şu şöyle göstereyim. Orijinallerin zaten sadece şoförün şoför kısmında klips deliği var. Diğerlerinde yok. Benim araba Joy paket olduğu için olabilir belki. Tam bilmiyorum. Diğer modellerini bilmediğim için. Bu şekilde. Bunları da kendim kesmiştim. Şöyle göstereyim. Yine şaftın olduğu yere şöyle uzatmıştım. Bunlar da kayıyordu. Şu şaft yeri. Şu şekilde arabayı süpürdük ve koyduk. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Biraz karanlık ama arka pimleri yok benim e, Joy paket olduğu için. Şöyle göstereyim. Arabada cam filmi var, biraz karanlık gözüküyor. Buraya da arabayı kullandığım için biraz tozlandı. Ama şu pimleri yerleştirdim, yerine güzel oldu. Şu da şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burası da bu şekilde.